Sizlerle de bir değişiklik yapıp Minecraft'ı koyacağım arkadaşlar. Minecraft'ta bugün konuştum. İki tane Minecraft geldi arkadaşlar bugün. Ve arkadaşlar güzel bir haberim var. Asphalt 8'de koydum arkadaşlar. Bugün 3 video geldi. Bugün pazarları arkadaşlar 3 video gelecek. Artık. Hatırlarsınız arkadaşlar. Bu ev böyle bir ev yapmıştık en son. Onu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Evime girdi lan gerizekalı. Tavuk zannettim, açtım gelsin dedim. Ne çıktı ya. Bunu da kıracağım arkadaşlar artık. Böyle düşündüm. Şu an düşündüm arkadaşlar. Gideyim biraz ağaç keseyim. Crafting şuraya arkadaşlar. Bu arada bence güzel bir ev oldu şu an yani. Şu an. Aa, buradan savaşabilirim arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, şu fırına hiçbir şey koyulmuyor şu anda. Koyulmaz mı? Arkadaşlar ne yapsam diye düşünüyorum şu anda. Ne yapsam arkadaşlar şu an? Çok merak ediyorum. Can sıkıntısı, sabah olmasını da tamam, sabah oldu. Şuradan şuraya çıkacağım. Evet, gitti aşağı. Şu madene de ineriz arkadaşlar hemen. Solumuzdaki madene ineriz. O yüzden ben biraz birkaç bölümde daha bu evde durayım arkadaşlar. Şu madene gidip şu madeni alıp sonra arkadaşlar gideriz buradan. O arada lan gerizekalı. Görmüyorum ki. Bu arada arkadaşlar bayağı bir 2.64'lük falan, yani 3 olabilir. Bu odunlardan keseriz. Onları acaba işlenmiş odunları bize bayağı büyük bir oyun olur. O yüzden bayağı büyük bir ev yaparız arkadaşlar. Bayağı bayağı büyük bir ev yapacağımızı düşünüyorum şu an.
Yani böyle bir kenarları kare olacak. 10 10'lu 10 kare olacak. 10 10 arkadaşlar yani. Yani yeter inşallah. 3 diye yeter bence. Hepsinden 4 çıksa arkadaşlar 12 64'lük odun yani. 12 tane 64. Az mı? 5 tane yapsam 20 64 arkadaşlar. 20 64. Eğer 5 64'lük odun kesersem 20 64'lük şey oluyor diye düşünüyorum. Bakalım. 5 tane odun var işte. Tamam daha iyi düşüneyim. Yani bir tane 4, bir tane zaten 4 mü 64 tamam. 20 tane olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yanlışsa yanlış. Ana niye kasmıyor lan? Arkadaşlar bir de hızlı gösteriyor. Mesela şu anda 29 tane kesmişim ben yani. Biraz hızlı olduğunu düşündüm. Arkadaşlar eğer siz de videoyu çekeceksiniz Mobizen kullanmanızı tavsiye ederim. Ama arkadaşlar bazı telefonların sürümü yetmiyor arkadaşlar. Benim eski telefonumun sürümü yetmediği için o videoda çekememiştim. O yüzden bu telefonda çekiyorum arkadaşlar. Yani benim bir yıl önce kanalımı açacaktım ben bu kanalımı. Bir yıl önce bu videoları koyacaktım. Ama arkadaşlar kısmet bugüneymiş kader. Olduğu kadar olmadığı kadar. Bakın arkadaşlar. Bir tane daha baltayı burayı da bitirmeyi düşünüyorum. Bugün ağaç keseceğim arkadaşlar. Ya arkadaşlar şu baltayı şu ağacı keseyim. Sonra şuraya bir tane bir şey yapmayı düşünüyorum. Madeni yiyeceğim ya. Niye açılmıyor lan? Olmuyor. Şimdi arkadaşlar chest yapmak istiyorum. Yani şöyle. İnşallah eski bulurum ya. Onu bakalım sevinirim biraz. Şimdi arkadaşlar şunları koyalım. 50 tane kesmişim. 40 tane de şu kadar alalım yanımıza 12 tane. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi buraya kılıcı al. Buraya kazmayı alma. Buraya baltayı al. Ya da ben taş kazmayı alayım.
Arkadaşlar biliyorsunuz yani şu an biraz sıkıcı olacak. Ben ama video dışında bayağı ağaç kesmeyi düşünüyorum. O yüzden zevkli olur diye düşünüyorum arkadaşlar izlemesi. Başka ne yapayım? Başka. Taştım. Başka ne yapayım ki? Balta yapayım arkadaşlar. Baltamız bitmişti. Meşalemiz yok. Meşalemiz de iyi olur arkadaşlar. Çok karanlık ya, hiçbir şey görmüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Taşını koyalım arkadaşlar. Oh be, şöyle aydınlansın biraz. Ne kadar mantıklı değil mi? Ne kadar mantıklı bir şey yaptım şu an. Aa demir. Aa ne oldu lan? Abi niye oluyorsun ya? Niye oluyorsun ya? Arkadaşlar bari biraz daha keselim. Bunlar da yaparız. Biraz uzun.
Bir durduruyorum, burada şey yapayım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir işim çıkmıştı. Bir şey yaptım arkadaşlar. Annem çağırdı, duydunuz herhalde. Hemen Allah, burada da demir varmış. Al şimdi seni de al. Buraya arkadaşlar. Aman koyarım seni lan. Kömürleri koy şuraya. Al bunu koy. Al bunu. Bir de demiri koy arkadaşlar. Ha şöyle. Benim yapacağım şey arkadaşlar burada. Ben bir şey yapacaktım bakın, unuttum. Hem meşale yapacaktım. Odun lazım bana. Buradan nasıl çıkacaksam artık. <laughs> Odun lazım bana arkadaşlar. Ama odunu nasıl ya? Keşke biraz daha fazla odun olsa. Çünkü dediğim gibi lazım. Aslında şöyle çıkayım. Şuraya bir şey mi koydum ya? Arkadaşlar bu video biraz sıkıcı oldu biliyorum. Ben de sıkıldım. Aslında ben eğleniyorum ama izlemesi sıkıcıdır diye düşünüyorum yani böyle videolar. Durun, bunlar benim. Ha. Ha. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.